Merhaba herkese, herkese iyi haftalar. Ee, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, iki şey söyleyeceğim. Birincisi, Borsa İstanbul yüz Endeksi bugün ufak bir düzeltme yaptı. Yani e, bitmeyebilir de. Şimdilik sekiz gün üstünde tutuldu, onu söyleyeyim. İkincisi, BIST yüz dışı kağıtlara e, kanala katıl butonuna tıklayıp üye olanlar e, sadece erişebiliyor ve o arkadaşlar isteyebiliyor. Üyeliğin de bedeli bir aylık beş T L. Katıl butonu var abone butonunun yanında. Oraya tıklayıp isteyenler üye olabilir. E, Goody'ye gelirsek, yani bunlar e, bugün Goody gene kıramadı. Şurada bir direnç var. Yani kapanış itibariyle alırsak, bunu geçen videoda da söyledim. yedi doksan altı sekiz olarak almanız daha sağlıklı. Veya makası dar tutarsanız, biraz riske gireyim derseniz de yedi doksan seksen dokuz dersiniz. Yani sekizden on kuruş daha alabilirsiniz aşağı doğru. Tavana gitti yani, ben e, seans içinde yanılmıyorsam tavana gittiğini gördüm. Oradan tekrar aşağı yönlü bir satış baskısı. Tabi belki de e, BIST yüzün bu belirsizliği e, satış baskısını e, Goody'ye de yansıtmış olabilir. Bunun dışında pozitif mi? Hala pozitif. Burada değişen bir şey yok. E, işlemler sürüyor. Brisa'ya bakarsanız mesela, hani benim bir önceki Brisa videoma da bakarsanız e, o mesela çok standart bir hareket yapıp yukarı gidiyor. O standart harekette üçüncüye yapıyor neredeyse aynı şeyi. <coughs> Hatta dördüncüye, beşinciye yapıyor. Bir standart hareket yapıyor. Aşağı yönlü <coughs> alçalan bir üçgen. Ondan sonra kırıp tavan yapıyor. E, Goody'de bu olmuyor. Goody biraz daha böyle sağ yayılımlı bir hisse şu anda. Şöyle söyleyeyim, hani genel anlamda, majör anlamda söylüyorum. Bu yatay bir alan olarak da alabilirsiniz ve yedi otuz destek kırılmadan kötü bir e, durumdan söz etmek pek mümkün değil. Ama çok aceleci arkadaşlar da yedi elli beş ve yedi altmış sekiz desteklerini burada kullanabilirler. Bu tabii sizin hisseye vereceğiniz bir avansla alakalı bir şey. Bunun dışında bahsettiğim gibi durum kötü değil, yani hala pozitif göstergelerde yukarı yönlü bir akım işaret ediyor. Bunun dışında Goody için özel bir formasyon yok, onu söyleyeyim burada. Ha şöyle bir şey var. Delici bir mum var. Baktığınız zaman tabii fitil de yukarıda olması hoş değil. Onu söyleyeyim yani. Bu satış yemesi de mum formasyonu açısından çok iyi bir şey değil. Ama yarın bir beyaz daha görme ihtimali şu üç muma bakınca var diyebiliriz formasyon olarak. Ya bu bir çubuk sandviç gibi, e, tam olarak değil ama onu hatırlattı. Genelde bu tür e, çubuk sandviç tipi görünümlerden sonra bir beyaz mum daha olur ama önemli olan sekiz liranın üstündeki kapanışlar. Kapanış demiyorum. Dikkat ederseniz kapanışlar diyorum. Minimum iki kapanış e, aramak gerekir Goodyear'da bu alandan sonra. Çünkü bu uzun süren bir alan. Yani tek e, kapanışta kırıldığını varsaymakta biraz e, acelecilik olur açıkçası. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok herhalde. Unuttuğum bir şey de zannediyorum e, yoktur. Tabii yoluna devam ettiği müddetçe e, şu anda bir sekiz elli direncini kendisi yarattı, onu söyleyeyim.
E, sekiz ellide geçilirse dokuz lira elli yedi kuruşta iki altı yüz on sekiz e, Fibo düzeltme seviyesi ve direnci var. E, yani orada da yine bir dirençle karşılaşması olasıdır, beklenebilir. Herkese iyi akşamlar dilerim.